Manisa'nın Akhisar ilçesinde on altı Ağustos'ta meydana gelen olayda, birlikte yaşadıkları öğrenilen otuz yedi yaşındaki Yılmaz Akman ile on dokuz yaşındaki Sude Naz Atak tartışmaya başladı. Kendisinden kaçmaya çalışan Sude Naz Atak'ı çay ocağı önünde yakalayan Yılmaz Akman, hamile olan kadına çocuğunun ve vatandaşların gözü önünde şiddet uygulamaya başladı. Elindeki sopayla defalarca Sude Naz Atak'a vuran Yılmaz Akman, daha sonra vatandaşlar tarafından linç edilmek istenince olay yerine gelen polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. on sekiz suç kaydı bulunan Yılmaz Akman tutuklanarak cezaevine gönderildi. Akhisar dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam edilen ikinci duruşmada tanık beyanları dinlendi. Tanıklardan Erkan Çiftçi, Sude Naz'ın yardım isteyerek çay ocağındaki müşterilerin yanına geldiğini ardından Yılmaz Akman'ın gelerek Sude Naz'ı dövdüğünü anlattı. Sanığın ağabeyi Mehmet Akman, olayın yaşandığı gün Sude Naz'ın Yılmaz Akman'ın köyüne gitmek istememesi nedeniyle arabada tartışmaya başladıklarını daha sonra Sude Naz'ın çocuğuyla beraber arabadan indiğini ve Yılmaz Akman'ın arkadan araçtan indiğini belirterek yaşananları görmediğini iddia etti. İşlediği suçu kabul eden Yılmaz Akman, bir sinirle olayın meydana geldiğini savunarak tahliyesini istedi. Davada Yılmaz Akman'a hakaret suçunda dokuz ay on beş gün, kasten yaralama suçundan ise on beş ay hapis cezası verilirken Akman adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Duruşmanın ardından gazetecilere açıklama yapan Sude Naz Atak'ın avukatı Meray Molla İbrahimoğlu Eraslan, davanın sonuçlandığını ancak bekledikleri sonucu alamadıklarını belirterek kararı istinafa taşıyacaklarını söyledi. Müvekkilinin şu an bir can güvenliği olmadığını ifade eden Eraslan, bugün yaralamadan alınan ceza da yarın için belki de ölümle sonuçlanabilir, dedi.